Kendi diline, kendi kültürüne, kendi ırkına çıkmak bu ırkçılık değildir, bu milliyetçilik değildir. Bu insanın doğal ve Allah'tan gelen özel hakkıdır yani. Özel haktır. Bu Allah'tan bize verilmiş haktır. Bir başkasının bunu gasp etmesine ne müsaade ederiz ne de onay veririz. O mümkün değildir zaten. Onun için yani bir şekilde milleti uyandırmak lazım. O kadar. Başka yolu yoktur. Uyandırmak lazım. Milleti uyandırmak lazım. Hazreti Ali'nin bir sözü var. Zeynel Dede'ye de sen söyle. <laughs> Hazreti Ali diyor ki,
Zeynel Dede dinliyor başka telefonda.
Hazreti Ali diyor ki şarabın, alkolün sarhoşluğu 1-2 saat devam eder. Yani alkolün ve şarabın sarhoşluğu 1-2 saat devam eder. Sonra insan kendine gelir, normal hayatına devam eder. Ama diyor kapital sevgisi, kapital, para pul sevgisi diyor, öyle bir sarhoşluktur ki öldüğü zaman uyanır diyor. <laughs>